Hepiniz tekrardan Çikolatalı Rüzgar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün tabletimde neler var çekiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi oyunlarım burada. Lan yanlışlıkla buna girdim, bir dakika arkadaşlar. Oyunlarım burada. Şimdi ilk başta bir herkesin bildiği Brawl Stars'a girelim mesela. Bu video biraz uzun olabilir. Şimdi girdik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yeni hesabım Messon, adını değiştirebiliyorum bu arada, değiştireceğim de. Gördüğünüz gibi hesabı size bir tanıtayım ilk başta. Bir dakika. Karamele Colt var gördüğünüz gibi böyle. Hanedan Mark. Edgar'ı altın bir gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mortis var. Gümüş bir. Fang var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir dakika. Buradaki ödülleri ben en son videoda toplayacağım. Bu videoda değil, başka bir videoda gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar bu hesabın size ne kadar eski olduğunu göstereyim. Yani 352 gün 3 saat önce en sonki. Yeni görev gelmiş bu arada. Bir dakika bir bakayım. Şimdi başka bir oyuna geçeyim arkadaşlar. Bu arada internetli internetsiz yani genelde çoğunu oynuyorum. Genelde çoğunu oynuyorum. Şimdi neye girelim sizlerle birlikte? Öyle bilindik bir oyun olsun mesela. Yani Squad Busters'a girelim.
Squad Busters!
Arkadaşlar burada ya da bir dakika buraya girmeyelim arkadaşlar. Burada bir şey yok. Şimdi sizlerle birlikte Solar March'a girelim. Dünya patlatma oyununa. Arkadaşlar. Tamam. Güneş sistemi, gezegen. Arkadaşlar sizlerle birlikte biraz dünya patlatalım. Tamam. Yani ben bu oyunu eskiden oynuyordum arkadaşlar. Hani bayağıdır oynamıyordum. Şimdi Arkadaşlar roket yolluyorum şu an bizi bir sürü. Bir dakika oyunun sesini kısayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ne oluyor? Dünya patlatıyorum arkadaşlar. Şu an parmaklarımdan dumanlar çıkıyor. Şimdi şu roketlerden yollayayım.
Şimdi bunlardan da yolluyorum arkadaşlar. Şu roketlerden yolladım bir daha. Şu an 3000 insan ölmüş galiba, öyle biliyorum. Şunlardan da yolluyorum arkadaşlar. Yani şu an dünya öldü bildiğiniz. Şimdi başka bir oyuna geçelim. Neye girsek, neye girsek, neye girsek. Sünger Bob hangisi güzeldi? Bir tanesi vardı da o güzeldi. Şuna girelim bir bakayım. Yani bakalım birlikte. Arkadaşlar bu arada bu tablet tanıtım videosu. Tamam. Bir dakika bunu. Ya da şöyle yapayım da şimdi bunda da sohbet muhabbet vardır. Ayın 4'ü. Tamam dedim. Tamam dedim. Kontuya. Bu arada arkadaşlar bu oyunların çoğu yeni. Nereye gittim bir dakika arkadaşlar. Burada bir şeyler diyorlar da arkadaşlar. Geçiyorum. Hiçbirini bilmiyorum. Ha, yemek oyunu. Okey. Tamam dayı. Kahve de verdim. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bir tane kahveni verdim. Birine koydum. Bir tane şuna verdim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kahve istiyor o da. Şöyle bir tane bir tane bunu <clears throat> arkadaşlar verdim. Lan lan dur, yanacak bunlar. Bir tane kahve de buna verdim. Tamam arkadaşlar, şimdi bir başka oyuna geçelim. Neye girelim? Şöyle bir bakıyorum. Angry Birds 2'ye girelim.
Giriyoruz arkadaşlar. Aa, bu oyun çok güzeldi sanırım. Bu benim bildiğimse. Evet, bu oyunu ben eskiden bayağı oynardım arkadaşlar. Şöyle nereye? Tam şuraya yolladım arkadaşlar. Tamam, geç buraları geç. Arkadaşlar bu şey çok güzeldi. Eskiden herkes oynardı bu oyunu da artık popülerlik düştü. Popülerliği düştü. Ya niye fırlatılmıyor? Fırlamıyor bu arada. Niyeyse fırlamıyor arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Şimdi başka oyuna geçelim. Fırlamadı. Niye bilmiyorum. Fırlasaydı oynardım bu arada. Şimdi neye gireyim? Şu oyuna girelim. Bu oyun da güzeldi diye biliyorum. Kabul et dedim. Bu oyun güzeldi arkadaşlar. Böyle zıplamaya başlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu oyun güzel ya. Yani bunların çoğu benim eskiden oynadığım oyunlar. Dörtlü combo yaptım arkadaşlar. Ve karın dibine geldik. Gördüğünüz gibi karın dibine geldik. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir tane daha bastım. Bu sefer ne oldu arkadaşlar? Bir şey oldu ama hiç gidemedim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yükselttim şimdi. 20 tane şey aldım. Alamamışım.
Bir de amazing deyince daha kötü oluyor. Yani şimdi bir kere daha oynayalım. Bir kere daha sonra bırakacağım arkadaşlar. Yani bu oyunu bırakacağım. Okey arkadaşlar. Şimdi ne oynayalım? Yani başka oynayacak çok bir şey kalmadı. Süper Goal'a girelim. Bu düz tutuluyor sanırım. Ha, düz tutuluyorsa olmaz. Yan tutulacak bir şey. Bir saniye arkadaşlar, bölüyorum. Çok özür diliyorum. Şunları bir sayfaya koyayım yoksa taşacaklar. Bir dakika, tümünü kapattan kapatmam lazım arkadaşlar. Koyayım şunları yoksa şey olacak da. Dur, bu yok. Hey Day. Subway Surf wow. Tamam dedim arkadaşlar. 3 sayfa oyunumuz var gördüğünüz gibi yani. Yani video konsept bende çok. Arkadaşlar şu voleybol oyun. Ha, voleybol yanmış. Misafir olarak oyna. Bu oyun nasıl? Şimdi bakacağız sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, öyle de bastık. Sayı attık gördüğünüz gibi. Hani ben bu oyunda gelişip videosunu çekerim. Bu oyun güzel olur. Kafa topu gibi. Rakibimiz geldi arkadaşlar. Biz bir seviyeyiz, o da bir seviye.
En yüksek sporu yapı 90 saniyede kazanır. 3'ten fazla dokunuş faul sayılır. Sayı 1-0. Bir dakika arkadaşlar, bağlantı kesildi. Neyse. İnternet çekiyor mu? Yani zaten bu videoda bu kadardı. Daha yani oyunum çok. Part 2'sini de çekerim isterseniz, istenirse. Hani gördüğünüz gibi, yoksa oyunun az olduğundan değil. Yani bir sonraki videoda görüşünce dek Çikolata Rüzgar kanalına like atmayı, abone olmayı ve yani zil tuşunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünce hoşçakalın. Bay bay.